Namaz ibadeti hicretten 1,5 sene evvel Miraç gecesi farz kılınınca Müslümanlar o zaman ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Bugün maalesef Yahudilerin çizmesi altında çiğnenen, esir ve tutsak olan Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Bakın şurada Mescid-i Aksa bilincini hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Mescid-i Aksa coğrafi bir mesele değil, imani bir meseledir. Neden? Çünkü Allahü Teala Mescid-i Aksa için Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Barakna havlehu buyuruyor. Bakınız, kenarda köşede değil, Kur'an-ı Kerim'in tam ortasında. 15. cüzün ilk suresinin ilk ayeti kerimesinde, İsra suresinin ilk ayeti kerimesinde Allahü Teala Mescid-i Aksa için, Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa için, Kudüs ve etrafı için ne diyor? Barakna havlehu diyor. Etrafını manen ve madden feyizli ve bereketli kıldık, kutsal kıldık diye Allahü Teala bize bildiriyor. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Yeryüzüne ibadette fazla sevap kazanmak için üç mescide ziyaret edilir. Fazla sevap. Birincisi Mescid-i Haram, bire 100.000. İkincisi Mescid-i Nebevi, bire 1000. Üçüncüsü de Mescid-i Aksa, bire 500. Yani Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz 500 namaz sayılıyor. İşte Mescid-i Aksa ile ilgili de Allahü Teala barekna havlehu buyuruyor. Etrafını manen ve madden feyizli ve bereketli kıldık buyuruyor. Onun için Mescid-i Aksa coğrafi bir mesele değil, imani bir mesele. Yani ümmetin meselesi, bizim meselemiz. Kıyamet gününde Allahü Teala önce Araplara, ondan sonra da bütün İslam alemine soracak. Diyecek ki benim kutsal dediğim, manen ve madden feyizli ve bereketli kıldığım dediğim yer niye Yahudilerin, Siyonistlerin eli altında diye hesap soracak. Onun için biz de üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Boykotsa boykot yapmamız gerekiyor. Dua ise dua yapmamız gerekiyor. Gündem oluşturmak gerekiyorsa gündem oluşturmamız gerekiyor. Ve maddi ve manevi yardım gerekiyorsa maddi ve manevi yardım gerekiyor. Yani Hazreti Peygamberimizin şu hadis-i şerifini hiçbir zaman unutmayalım. Bir münker gördüğünüz zaman gücünüz yetiyorsa elinizle, ona gücünüz yetmiyorsa dilinizle, ona da gücünüz yetmiyorsa kalben buğz edeceksiniz ki bunun ötesinde de imandan bir zerre yoktur diyor. İşte Mescid-i Aksa meselesi de böyle, Filistin meselesi de böyle, Gazze meselesi de böyle. Boykot çok önemli. Elimizden geleni yapacağız, boykot edeceğiz. Boykot elimizden geleni yapmak demek. Ondan sonra gündem oluşturacağız. Biz mesela eylemler yapıyoruz. Gündem oluşturmak.